Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte a- araba yarışı Asphalt sekiz oynayacağız. Şuradan oyuna dön diyelim. Başlayalım. Başla, Ferrari ile başladık bu sefer. Ekranın üstüne dokundurunca daha hızlı gidiyor. Lamborghini olsaydı daha iyi olurdu. Tamam. Şuradan anladık freni. Şimdi şöyle bir vurmadan gidebilsek. Çok kaya, kaza yapıp gidiyoruz. Ş- tamam geç. Şimdi tünelden geçiyoruz arkadaşlar. Vuruyoruz, vuruyoruz. Vurmadan geçebilsek. Tamam. Anladık, çık. Oy, drifte bak. Şuradan bir vurmadan gidebilsek iyi olur da. Vurup da gidiyoruz. Tamam geç. Anladık. Tamam geç geç anladık. Uy. Arkadaşlar şimdi ben Kirvem'in yanındayım. Efe konuş bakalım biraz. Arkadaşlara bir şeyler de.
Arkadaşlar bu kanala e, benim için on bin like bir de beş yüz abone istiyorum. Gelmezse bu kötü olur işte arkadaşlar. O kadar emek veriyorum.
Serinin devamı gelmez.
Gelmez işte. Arkadaşlar bir de Oyun Gemisi Efe kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Daha sonra süt sakız.
Elektriğin olmadığı zamanlarda medrese eğitim gören birkaç genç gece ders çalışmaya uygun bir ortam
Ya şu şehirden bir çıkabilsek güzel olacak. Finish. Bitirdik. Arkadaşlar ben bu reklamı atlayıp bir geri geleceğim.